Şöyle güzelce suyumuzu boşaltmaya başladık. Bazı inatçı arkadaşlar asidin türünü, ismini söylemeye çalışıyorlar ama bulamayacaklar. Bilmiyorlar çünkü. Çok da bildiklerini sanaraktan böyle artist artist konuşuyorlar, artist artist yazıyorlar. Bilemiyorum bu insanların derdi nedir ama yani sanki ben işimi elimden almasınlar diye asidin ismini açıklamıyormuşum gibi bir kafaları var. Yani bu kafa yapısı biraz tehlikeli arkadaşlar. Böyle dünya kendi etraflarında dönüyormuş gibi düşünüyorlar ama öyle değil. Yani belli etik kaygılardan dolayı asidin ismini vermek istemiyorum. Çünkü güçlü bir asit. Yani neden vereyim yani? İnsanlara zararı dokunabilir. Bu konuda hiçbir bilgisi olmayan bir insan sırf insanlara zarar vermek istediği için ismini verdiğimden dolayı bu aside erişmek isteyebilir. Bin bir türlü hali var dünyanın yani. Eldiven takmaya her olacak.
Ya tırmık var Allah'tan da.
Değil mi? Gidiyordun. Şu görüntüye iyi bakın. Gel. Miyav miyav motherfucker. Gel. Ananı s**.